Bugün ne çekiyoruz? Clash of Clans. Şu an oyuna giriyor. Klan savaşları yapacağız arkadaşlar. Clash'ın herkesi yeneceğiz. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Oyun yükleniyor. Oyun yüklendi ama oyun içinde bir tabi yükleniyor yazısı var. Bir falan. Ya arkadaşlar deminden ne oldu biliyor musun? Şuraya saldıracaktım. Oyundan çıkmak zorunda kaldığım için saldırmadım gösterildi. Ben de buraya saldıracağım. Hepsinin eceli geldi. Şimdi hangilerini kessem? Ona na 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 na. Burada saldırırım ki. Bak böyle arkadaşlar. Böyle saldırı yapıyoruz. Pekkaları sağa sollu. Buradan bombacıları sonra devleri böyle yolluyorum. Arkadan barbar kral, kral ve okçu. Ondan sonra buraya bir atlama büyüsü atacağım az sonra. Pekka bir Pekka sağdan gitti. Okçu kraliçe oradan gitmez inşallah. Atlama büyüsü attım oraya. Herkes oradan gidecek. Buraya beş, üç saniye sayacağım. Bunun için bir sağlık büyüsü atacağım. bir, iki, üç attım çünkü orada canları çok azaldı. Ee, her yerden ateş ediyorlar. Ben şurayı basayım. Evet. üç tane bana saldıran şeyi dolduruyor şu an. Kralın canı çok azalmış. Büyücü büyücü yok ettin beni büyücü, mahvettin beni. Büyücü olmasaydı orada arkadaşlar daha iyi olacaktı. Şuraya bir can basayım. Gitti. Barbar kral gitti arkadaşlar. Pekkalar gidiyor. Ee, bizim okçu kraliçe orada uğraşıyor büyücüyle. Bir tane madenci de kuleyi yıkmaya çalışıyor. Okçu kraliçe ölecek de o yüzden bastım. Ee, şu an yıldız alacağım. Ya şuradaki büyücü olmasa arkadaşlar sol üstteki o büyücü toplu hasar verdiği için devlerime çok hasar veriyor. Bu da benim çok zarara götürüyor. Büyücüler olmasa şu an büyük bir ihtimal bu köyü üçlemişim. Üçleme şansım var mı? Hayır. Büyük bir ihtimal yüzde seksen falan alacağım. yüzde seksen hasar falan kaydı, hasar kaydına ulaşacağım.
Devle son iki, son üç dev, bir madenci. Yok. Son devler de gitti. Son madenci. Madenci de öldü ve yüzde seksen demiştim. yüzde yetmiş altı oldu. Bence iyi bir sonuç. Zaten klan savaşlarına katılan köylerin çoğu güçlü oluyor böyle. dokuzuncu seviyede olsa. İnşaatçıyı basıp videoyu bitireceğim. İnşaatçıyı yönlendirip. Lig madalyalarıyla ne alabilirim? iki buçuk milyon olmaz. elli tane lig madalyam var. Harcamasam mı? Harcamayacağım. Dolu şu an. Bir de şuradan görev yapabilirsem yapayım. Ee, bir dondurma bir şeyle bir, bir yıldız al yaparım. Çok kolay. Bu görevi de yaptıktan sonra bir de inşaatçı çalıştırıp videoyu bitiriyorum. Şu an pek umurumda değil ganimet. O yüzden e, ilk gördüğüm güçsüz köye yüzde elli yapabileceğim köye saldıracağım. Köy binası dışarıda olsa da köy binası. Mesela buraya saldırırım, uçlarım ben. Görev bitir, başardım arkadaşlar. İksir macerası diye. Ee, yüz milyon falan iksir aldım büyük ihtimal o zaman oyunun başından beri. Hatırladığım kadarıyla öyle çünkü o başarım. Madenciler toplu toplu gidiyorlar arkadaşlar. Yok etmişler orayı. Hepsi bir tane vuruyor, yok ediyor. Barbar Kral çok kötü şu an. Ee, X C'nin içinden geçeceğiz. Evet, dediğim gibi oldu. X C'ni ettik. Ee, Okçu kraliçe hala iyi, yarı canı var ama havan onu harcayacak orada. Havanı Dediğim gibi olmadı. Havan harcar on dedim ama o çok daha be başarılı, beşe, bacar becerikli olamadım, başarılı olamadım, bir söyleyemedim. Başarılı ne ya? Başarılı diyecektim. Becerili, başarılı hepsini dedim. Aklıma geleni. Yanımda da kuzenim var bu arada. Türker. Bu arada onun da kanalı var, Cemile Öktem diye. E, linklere koy, açıklamaya koyabilirsem koy, açıklamaya linkini ya da adını koyarım. Gidip abone olursunuz artık. yüz milyon iksir çalmışım. Bu görevi de bitirdim. Yavaş yavaş başarılar da video bitiyor. beş like'tan sonra yeni video yaptım. Buradan bunu da başardım. Klanda en yüksek şu an benim. Araştırma laboratuvar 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 heh, laboratuvara gelip büyücü altıncı seviye basacağım. Ondan sonra buradan şu topu basabiliyor mu? Bunu on ikinci seviye mi bas? Bunu mu bassam başka bir tanesi. Bunu basacağım. Kenarda dolduracağım. Bir gün on iki saat. İyi. Ama arkadaşlar bununla neyin yerini değiştirebilirim? Şunun yerini değiştirdim. X yerini de başka bir yere koysam mı? Ve orada dursun, orada dursun. Ben başka ne yapacaktım? Şuradan şu hazineyi alayım. Evet, videoyu burada bitirelim artık. Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. E, linklerde yazan yerden de Türkiye'nin kanalına, yani kuzenimin kanalına abone olmayı abone olun. Olursunuz artık. beş like'tan sonra yeni video gelir. Ne diyeyim yani? Gö- yarım saattir bu videoyu çekmek için uğraşıyorum. Görüşürüz.